İyi günler, Rojbaş. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Her şeyden önce gününüz hayırlı olsun. Ma roja ve roni ve Dinavronya'da biminin. Şimdi arkadaşlar, bugün iki Temmuz iki bin yirmi bir. Tabii iki Temmuz deyince insanın aklına iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas Madımak Oteli'nde yakılarak katledilen otuz üç can benim aklıma gelir yani. O gün gerçekten ben çok üzüldüm yani. Yani insanlarımızın öyle yakılması beni çok rahatsız etti yani. Halen daha o acıyı yaşıyorum. Şimdi öncelikle e, ben iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas Madımak Oteli'nde katledilen bütün canları ben rahmetle anıyorum. Allah onların mekanlarını cennet eylesin. Ben o e, canları katleden zihniyeti de lanetliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli dostlar, gerçekten o gün büyük bir e, bir katliam yaşandı. Yaşatıldı yani o insanlara. Yani Alevi toplumunda büyük bir e, Alevi toplumunda olsun, diğer insanlarda olsun, duyar, duyarlı bütün kesimde böyle büyük bir e, böyle beyin anlamda, zihin anlamda büyük bir yara açtı yani. Gerçekten çok e, büyük bir sorundu yani. Bağışlanmaz bir sorun. Şimdi arkadaşlar, gerçekten o katliamı kimler planladı yani? Düşünün, insanları yakmayı planlayan bazı zihniyetler var, bazı güçler var. Ve bu güçler maalesef ortaya çıkarılmadı. Bunu ben söyleyeyim. Şimdi insanlar hep hazıra kaçıyorlar, kolaya kaçıyorlar. İşte orada toplanan yığınları suçluyorlar. Yani o yığınları ben gördüm videolarda, ben onlarca kez baktım yani. İşte o yığınlar, o otelleri yaka, o oteli yakarken insanlar cayır cayır yanarken tekbir sesleri getiriyorlar. Sloganlar atıyorlar. İşte ne bileyim yani bir tanesi almış böyle çocuğunu şu boynunu onunla böyle oynuyor yani. Hani insan tüyleri diken diken oluyor. Nasıl olur arkadaş ya diyorsun ya. Ya insanlar yanarken bazıları mutlu oluyor ya. Bu kadar sadizm olabilir mi ya? Bu kadar böyle insan böyle kin nefret duyabilir mi ya? İnsanlar yanıyor ya. Yani sizin tanımadığınız, bilmediğiniz insanlar yanarken siz nasıl mutlu oluyorsunuz yani? Yani Yani e, mülk Allah'ın değil mi yani? Bütün canlar Allah'a ait değil mi kardeşim? Ve o insanları orada e, yakarken işte bunlar Allah'a hakaret ediyorlar. Ya sen nerede biliyorsun ki o insanlar Allah'a hakaret ediyor? Hem sen Allah'ın bodyguard'ı mısın kardeşim? Soran bile olmadı yani. Ben sorayım arkadaşlar. Hani bu yerlerin, bu göklerin, bu her şeyin sahibi olan Allah kendisini koruyamıyor mu ki siz gidiyorsunuz orada zavallı otuz üç tane insanı yakıyorsunuz? Neymiş işte bunlar Allah'a hakaret ediyorlar. Yani Yüce Allah kadir sıfatıyla kendi öcünü alamaz mı yani? Kendini savunamaz mı arkadaşlar? Bu büyük bir provokasyondu arkadaşlar. Gerçekten böyle hiç unutmuyorum. Ben bir kez daha bu katliamda vefat eden canları ben rahmetle anıyorum. Maalesef arkadaşlar dediğim gibi bu katliamı kimler planladı? Nasıl planlandı? Hani ne hedeflendi? Amaç neydi? Hedef neydi? Ee, bir türlü biz bunu öğrenemedik arkadaşlar. İşte bazı e, kurumlar, kuruluşlar, bazı partiler bu Sivas Madımak Oteli'ndeki o katliamın e, aydınlatmadılar yani. Sadece sloganlarla işte o dönemki iktidarı, işte bazı insanlar suçlama yoluna gittiler. Tabi bu algı oluşturulmuştu zaten yani. Çünkü hani katliamı planlayanlar önceden e, yani e, gerçek faillerinin ortaya çıkarılmaması için hedefi saptırmışlardı yani. Ve bunda da başarılı oldular yani. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bu tür olaylarda gerçekten olayı ortaya çıkarmak lazım. Yani o Sivas Madımak otelini, o yakma olayını kim planladı yani? Yani insanları oraya kimler yığdı ve nasıl o insanları motive ettiler yani? Düşünün, o insanlar e, öyle canavar bir hale nasıl gel getirildi yani, onu bir sorgulamak lazım. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, ben bir kez daha iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas Madımak Oteli'nde katledilen canları ben rahmetle anıyorum. Bütün ailelerine sabırlar diliyorum. Ve o katliamı yapan o zihniyeti de ben lanetliyorum. Ben hepinize iyi günler diliyorum. Ben benim hayır hoşi, roj baş, dinav, konya.